Where are you from?
Egypt. مو صلاح.
Ne diyor lan o?
حتى نشوف لكم عرب أصلا يا جدعان بالله عليكم.
Ne diyorsun amına kodumun çocuğu?
هو يا دشفان جردو.
Ben senin ananı sikerim bak. My from Turkey. Tansu Çiller.
أيوه أيوه انت open.
Tansu Çiller. Süleyman Demirel.
I don't understand you.
Ne, yes, ya, dünya. Kanguru yeter. World kanguru yeter.
What يا عم speak English please.
Location.
No.
Ananı siktire. Amına kodumun oğlu.
<laughs>
Ne ya?
Orospu çocuğu.
Orospu kişi. Okay.
Evet.
Orospu kişi.
Orospu çocuğu.
Orospu kişi. Okay. What does that mean?
Aynen.